Otuz beşe yolun yarısı derken yaşım kırkı geçti. Ellidir gayrı. İstemesem bile varmayı erken ömrümün menzili bellidir gayrı. Sansam da kendimi dün doğmuş gibi, ak düştü saçıma kar yağmış gibi. Gönlümün bağına yel değmiş gibi, yaprak dökmüş, kuru dallıdır gayrı. Her zorun altından mutlak çıkardım. Suyunu çıkarır taşı sıkardım. Nice yüreklerde ataş yakardım. Tutuşmaz gönüller, küllüdür gayrı. Eleyip eleği astıktan sonra, hazanda hüzünler bastıktan sonra, gönlümün bülbülü sustuktan sonra, bana ne dost bağı güllüdür gayrı. Dereyi tepeyi geçemez oldum. Soğuk pınarlardan içemez oldum. Güllerden dikeni seçemez oldum. Baykuş bile bülbül dillidir gayrı. Bir kuş olup uçtu şu yarım asır. Dünya kafesinde yaşadım esir. Çalsam da kimseye etmiyor tesir. Gönül sazım kırık tellidir gayrı. Kullar sarılmasın diye yakama, halimi arz ettim yüce makama. Postaya verecek param yok ama dilekçem gözyaşı pulludur gayrı. İşte böyle geçti. İşte böyle geçti ömrümün seyri. Bana da ele de olmadı hayrı. Bunca yıl derdiyle düşürüp sayrı, yaram hem sağ hem solludur gayrı.